Nasıl yazsam ben sözlerimi? Nasıl anlatacağım onun gözlerini? Mürekkebim olmuş onun özlemi. Şimdi hangi masalın içinde o peri? İçimde bir zehir var, öldürüyor o biçim. Nikotin falan değil, bu başka biçim. Sevdiğimden nehir gibi ağlar kalbim. Tüm gençliğimi ben sana adadım be zalim. Her sokak, her köşe arar gözlerim. Öyle özledim ki lal olmuş gel diyemez dilim. Sensiz olan ömür törpümde daima, daima yanar nacizade bedenim.